İzmir'de haşere ilaçlaması yapılan bir apartmanda bir yaşındaki bebek T A K hayatını kaybetti. Hastaneye kaldırılan bebeğin annesi R K ve babası R K taburcu olurken bir apartman sakininin tedavisi sürüyor. İlaçlama yapan firmanın üç personeli gözaltına alınırken AFAD ekipleri ilaçlama yapılan bölgede havalandırma çalışmaları başlattı. Olay, on iki Kasım Salı günü Konak ilçesi Kahramanlar Mahallesi bin dört yüz onuncu sokakta bulunan bir apartmanda meydana geldi. Apartman sakinleri bir firmaya haşere ilaçlaması yaptırmak istedi. Yapılan ilaçlandırmanın ardından apartmanda oturanların bir kısmı rahatsızlandı. Bina sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Yapılan ilaçlamada apartman bir yaşındaki erkek bebek T A K'nın zehirlenerek hayatını kaybettiği belirlendi. İlaçlamadan etkilenen bebeğin annesi R K ve babası R K ile birlikte binada oturan G U çevredeki hastanelere kaldırıldı. Anne R K ve baba R K taburcu edilirken G U'nun ise Alsancak Devlet Hastanesi'nde tedavisinin sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında apartmanı ilaçlayan firmanın üç personeli polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. üç apartman tahliye edildi. AFAD ekipleri bölgede havalandırma çalışması başlattı. Öte yandan ilaçlamanın yapıldığı apartman ile birlikte yanında bulunan iki apartman ekipler tarafından tahliye edildi. Tahliye edilen vatandaşlara İzmir Valiliği tarafından geçici barınma hizmeti sağlanırken, bölgeye sevk edilen AFAD Kimyasal Biyolojik Radyolojik Nükleer K B R N ekipleri binalarda havalandırma çalışması başlattı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.